Bilmiyor.
İnna Adayna'yı.
İnna adaynadan bilmiyor.
İnna Adayna. Ha, Gulfallah hayatı biliyor ama ya. Değil mi?
Kul huvallahu ehad, Allahu samet.
Oturarak.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ahad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Ba yavaş. Ama ya onu bilmiyor.
İnna adayna.
İnna Adayna'yı bilmiyor.
Tamam.
O kadar da karıştırma dede ya.
Lilafi bu hafta da onu ezberliyor.
Hı. Tamam o zaman Elem Tere ile Lil. Duydun mu ne diyor dede?
Bu hafta Elem Tere Lilafi.
Duydun mu Eymen?
Duyamadım. <laughs>
Dur.
Elem Tere ve Lilafi.
Ne?
Dur.
Elem Tere Lilafi.
Şeyi de arayayım.
Ne?
Ha Yusuf da geldi.
Anam Yusuf mu geldi?
Dur ya.
Hadi bakayım.
Yusuf?
Ya bir dur ya.
Yusuf Yusuf.
Üstüme üstüme çıkıyorsun dur.
Ha Yusuf da geldi.
Gulu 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 Yusuf. Cumhur Yusuf.
Dur Yaren, Yaren de ekleyelim.
Dur kendim de göstereyim.
Yaren de ekleyelim, o da ezberlesin.
Beni gören var mı?
Ahsen Hanım hiç eklememiş. Ay Ahsen hiç ezberlememiş. Kim seni gören var mı?
Bak ben buradan canlı yayın yapıyorum şu an. Bak şu an kameraya göster açtım bak.
Oğlum beni gösterme sakın, döverim seni ha.
Tamam tamam.
Başım açık.
<laughs> Buradan kapatıp açabiliyorum.
Bunlar daha eklenmedi. Heh, bak Yusuf geldi.
Yusuf Yusuf Yusuf.
<laughs> Bağırma.
Yusuf Paşa geldi.
Bak. Yusuf, e, Yusuf da elinde telefonla.
Samet Parlak yine geldi ya. Bu ne ya? Yap.
Ne?
Bana ne? Samet abi. Samet abi ya. Bakın burada Samet abi var.
Bizimkilerin elinden hiç düşmediği için sıkıntı yok.
Neyse kamerayı açacağım. Bana ne lan? Şöyle kenarları yapabiliyor muyuz? Şunu şöyle ayarla.
Akşam soğuk oluyor biraz, değil mi?
Hepsi yüz.
Bizim de dükkan bu soğuktu bugün çok.
Şöyle. Yüksek.
Yusuf Eymen okudu, sen de oku bakayım. Deden şeyi verdi.
Tamam.
E, Kureyş suresi ve Fil suresini verdi.
Hadi bakalım Yusuf.
<laughs> O neydi şöyle küçült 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 küçült.
Yusuf.
Bu kadar yeter.
Hadi.
Yok bu kadar da yetmez.
Bir bildiğin dualar bir oku da Eymen görsün bir hadi. Sen mi dersin Eymen mi?
Sıradan başla sen, hangisini okumak istiyorsan biz dinliyoruz.
Bu oldu. Samet Parlak abi nerede ya?
Otur otur.
Samet.
Felak suresi.
Samet abi ne olur belki ya. Beni gel.
Felak suresini oku Felak.
Bana ne?
Hani ezberlediniz ya bu hafta Felak suresini, onu oku.
Samet Parlak odası. Samet abi.
Bak Eymen çok güzel okudu.
Samet abi.
Hadi bakalım.
Öf. Ben bunu almayacağım.
Bak Eymen geliyor.
Ben okuyabildim. Yusuf. Yusuf, YouTube'a Eymen'in Dünyası yaz.
Bağırmadan.
Canlı yayındayım.
Bak hatta göstereyim bak. Bak.
Berat, Berat Albayrak'ın şeyini, Berat Albayrak'ın şeyine takıl katıl. Of.
Bak bak bak. Ya bir bırak.
Ya tamam bırak. Bacaklarım açık.
Sonra bakarsın o sonra sonra.
Ona bak, onu bırak şimdi deden, bak deden
Yusuf. Yusuf hadi.
Yusuf'un canlı yayına gelmesini bekliyoruz. Evet. Gel bakayım yayınıma gel. Gel küçük küçük gel.
niye katıp karıştırdın şimdi ortalığı sen?
Gel bakayım yayınıma gel.
Çık şuradan. Hadi Yusuf'u oku ondan sonra. Eymen alırım telefon elinden.
Gel bakayım yayınıma gel.
Alayım mı Eymen telefonu elinden?
Seni bekliyor.
Eymen alırım telefonu elinden. Nuri. Baban gelirse alır ya.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne, ne diyorsun? Ben de ne istiyorum?
Ama bak deden diyor ki duayı okusun ondan sonra. Ey Yusuf çık çık oradan sen oradan.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne, ne istiyorsun?
Hadi Eymen sen oku bakalım.
Ben de ne istiyorum?
Yusuf sen oku. Çık çık oradan sen oradan.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne istiyorsun? Ben de ne istiyorum? Yayın bakayım. Göster.
Nuri telefonu alsana biraz Eymen'in elinden.
Ya anne ya. Göster.
Eymen, beş dakika sabret bir.
Hadi oku bakalım. Şeyi oku sen duayı. Sen oku ondan sonra Yusuf okusun. Bir daha oku sen. Besmele çek hepsini bir yer, bir, birini oku. Tam sonra gösterirsin onu gösterirsin. Atarız onu WhatsApp'tan.
Bak şuna bak şuna.
Otur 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 şuraya oku sen.
Öf, okuyacağım tamam.
Oku. Oku.
Neyi okuyayım?
Baştan oku. Biraz önce okuduk da. Otur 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 şuraya oku sen.
Öf, okuyacağım tamam.
Dinle Yusuf'u. Dinle, yanlış mı okuyor, doğru mu okuyor? Otur otur. Yusuf'u. Yusuf'u dinler misin Eymen? Doğru mu okuyor, yanlış mı okuyor?
Doğru okuyor.
He, yanlış okuyor. Nereye doğru okuyor?
Doğru okuyor. Siz bilmiyorsunuz duayı.
Alacağım o telefonu elinden. Hayır. Eymen o
Nereye doğru okuyor?
Doğru okuyor.
telefonu.
Siz bilmiyorsunuz duayı.
Tamam bu telefonu kapattım. O telefonu elinden alacağım.